Duada hatim, Fatiha ve salavatlardan sonra sevabın hediye edilmesi. Kur'ân-ı Kerîm'i baştan sona kadar yüzünden veya ezberden okumaya hatim denilmektedir. Kur'an'ı hatmetmek hakkında sahabenin ne kadar çok gayretli olduğu hakkında rivayetler bulunmaktadır. Ashab-ı kiramın Kur'an ayetlerini çokça okudukları ve hatmettikleri, sonra da kendilerince çeşitli dualar yaptıkları rivayet edilmektedir. Hz. Enes'in arkadaşı Tabi Büyük İmam Katade'den iki sahih isnatla İbni Ebi Davud rivayet eder ki, Enes bin Malik Kur'an'ı hatmettiği zaman aile halkını toplar ve onlara hayır dua ederdi. Peygamberimizden hatimden sonra dua yapılması hakkında bir rivayet bulunmamaktadır. Bu konuda gelen rivayetlerde sahabe sözü olarak geçmektedir. Ancak sahabelerin yapmış olması nedeniyle selef hatimden sonra dua yapmayı müstehap görmüşlerdir. Bununla birlikte hadis kitaplarında hatim duası hakkındaki rivayetler hadisçiler tarafından zayıf olarak görülmüştür. Günümüzde Kur'ân-ı Kerim çokça sayısal olarak hatmedilmekte. Hatimden elde edilen sevap, duada ölmüş olan yakınlara ve çeşitli kişilere hediye edilmektedir. Oysa Peygamberimizin hatimden hasıl olan sevap, günümüzde olduğu gibi ölmüşlere hediye edip sevabını taksim etmek gibi bir sünneti bulunmamaktadır. Peygamberimizin ashabı da böyle bir şey yapmamıştır. Okunan Kur'an ve yapılan hatimler ölenlerin ameli olmadığı gibi onların kazancı da olmayacaktır. Allah Celle Celaluhu Yasin Suresi 12. ayette buyuruyor ki, şüphesiz biz ölüleri mutlaka diriltiriz. Onların yaptıklarını ve bıraktıkları eserlerini yazarız. Biz her şeyi apaçık bir kitapta, levh-i mahfuzda bir bir kaydetmişizdir. Ebu Hureyre'den rivayete göre Resulullah Aleyhisselam, İnsan öldüğü vakit bütün amelleri ondan kesilir. Yalnız üç şeyden, sadaka-i cariyeden, faydalanılan ilimden ve kendisine dua eden salih evlattan kesilmez buyurmuşlardır. Ayet ve hadislerden bunların dışında insanların dünyadayken yaptıkları ve geride bıraktıkları eserlerden başka onlara bir şeyin fayda sağlamayacağı anlaşılmaktadır. Sağlıklarında gafletle amellerde gevşeklik gösterip, namaz kılmayıp, hayatlarını heba ederek son nefeslerini verenler, kendi yapacaklarını yapmışlar ve imtihan dünyasındaki amellerini ortaya koymuşlardır. Sağlıklarında çalışıp salih amellerde bulunmayanlar, kendilerinden sonrakilerin amelleriyle fayda göremezler.
Hz. Peygamber aleyhisselamın şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. Allah'ın rızasını ve ahireti arzu ederek Yasin okuyan hiç kimse yoktur ki Allah onu affetmesin. Onu ölülerinize okuyunuz. Bu hadiste kastedilen ölmek üzere olanlardır. Böyle anlaşılması gerektiği, Peygamberimizin ölmek üzere olanlara imanla gitmesi için çaba harcadığı ve gayret gösterdiğine dair rivayetlerden anlaşılıyor. Bu mevzuda İbn Ebu Dünya ile Deylemi'nin rivayet ettikleri merfu bir hadis de şu mealdedir. Ölmek üzere olan hiçbir hasta yoktur ki üzerine Yasin okunsun da Allah onun ölümünü kolaylaştırmasın. Ölmek üzere olan bir kimse ölü hükmünde olduğundan hadis-i şerifte ölmek üzere olan kimselerden ölüler diye bahsedilmiştir. Peygamberimiz, ölülerinize La ilahe illallah'ı telkin edin. Çünkü ölüm halinde onu söyleyen bir mümini bu kelime cehennemden kurtarır. Son sözü La ilahe illallah olan kimse cennete girer buyuruyor. Bu hadiste de ölmek üzere olanlardan ölüler diye bahsedilmektedir. Ölmüşler için hatim yapılarak Yasin, Fatiha ve salavat okunarak sevabının hediye edilmesi Peygamberimizin emretmediği bir iştir. Ancak salavatlar Peygamberimize ulaşacaktır. Onun dışındakilere okunanların sevabının ulaşacağına dair bir rivayet bulunmamaktadır. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allahu Teala'nın yeryüzünde dolaşan melekleri vardır. Ümmetimden bana selam ulaştırırlar. Nerede olursanız olun, üzerime salavat-ı şerife getiriniz. Çünkü salavatınız bana ulaşır. Ölmüşlerin ruhlarına hediye eyledik sen vasıl eyle ya Rabbi diye bir duanın Peygamberimiz ve sahabesinde bir örneği bulunmamaktadır. Dolayısıyla hatimlerden, Fatiha ve salavatlardan sonra duada bunların sevabının taksimatını yapmak bid'attir. Peygamberimiz Aleyhisselam da bizim gibi bir insandır. Bu ayet ve hadislerle bildirilmiştir. Peygamberimizin ahlakı bizzat Rabbimiz tarafından Kur'an'da övülmektedir. O halde böylesine Rabbimizin övgüsüne mazhar olmuş ve üstün ahlakın tamamlayıcısı olarak gönderilen peygamberin bir günü içerisinde yapmış olduğu duaların bilinmesi gerekmektedir. Onun hayatına baktığımızda sabah yatağından kalkmasından gece tekrar yatağına dönmesine, tuvalete girmek dahil devesine binmesine kadar yaşamış olduğu her halinde Allah'a dua üzere hareket etmiştir.
Her şeyde olduğu gibi Kur'an ve sünnet ölçülerine sarılmak, Müslümanların tutununca kurtulacağı tek kurtuluş ipidir. Bunun dışındaki yollardan uzak durmalıdır. Peygamberimiz aleyhisselam sünnetine sarılanları şöyle müjdeliyor. Arkanızdan sabır günleri gelecektir. O günlerde sizin üzerinde bulunduğunuz sünnete sarılan bir kimse sizden 50 kişi sevabını alır. Ya Nebi Allah, onlardan 50 kişi değil mi dediler? O da aksine sizden 50 kişi buyurdu. Peygamberimizin sahabesinden 50'sinin kazandığı sevabı kazanabileceğimiz bu günler gerçekten de sabır günleridir. Büyük bir karmaşanın, başıboşluğun, fitnenin ve gafletin yaşandığı günümüzde Peygamberin sünnetine sarılanlar mutlaka büyük bir kazanç elde edeceklerdir.
والرب أدعو مخلصا أنت رجائي، أبغي إلهي جنة فيها هنائي. والرب أدعو مخلصا أنت رجائي.
غرباء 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 ولغير الله لا نحني الجبال، غرباء وارتضيناها شعارا للحياة، إن تسل عنا فإنا لا نبالي بالطغاة، نحن جند الله دوما دربنا درب الأباء. كم تذاكرنا زمانا يوم كنا سعداء، في كتاب الله نتلوه صباحا ومساء. كم تذاكرنا زمانا يوم كنا سعداء، في كتاب الله صباحا ومساء غرباء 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 غرباء.
www.rahmet.org sundu.